Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Ertuğrul. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yeni gelen güncelleme ile alakalı, yani şurası değişmiş arkadaşlar, şimdiden gösteriyorum, videoda fazla bir yerde şey olmasın. Bir de yeni skin aldım arkadaşlar. Bunu normalde dün aldım. Dün de videosunu çektim ama bilin bakalım ne oldu. Evet evet. Evet kaydedilmedi, evet arkadaşlar. Yani şaşırdık mı? Hayır. Hayır. O yüzden yeni bir video çekiyorum. Hemen maçımıza geçelim arkadaşlar. Geçiyoruz evet. Umarım başa intro koymuşumdur ya. Umarım arkadaşlar. Oo dostum. Işıklar yaklaşır kırmızı mavi. Ben bir şey yapmadım abi. Abi ben niye bu kadar yükseliyorum arkadaşlar? Ara sıra bana geliyorlar. Gerçekten yani. Ara sıra böyle yükseliyorum. Asansördeyken falan oluyor böyle arkadaşlar. Böyle mal mal bağırarak şarkı söylüyorum. Falan filan yani arkadaşlar. İyi değilim. İyi değilim. Hashtag ErtuğrulaUmutOl. Videonun başlığı bu olduysa kusura bakmayın arkadaşlar. Bu bana atlayacak bu arada ya. Işıklar yaklaşır kırmızı mavi. Ben bir şey yapmadım abi. Çıkar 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 çıkar. Çıkar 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 çıkar. Çıkar çıkar. Brr hır. Aa, çıkar çıkar. Çıkar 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 çıkar. Ultimi azıcık doldursam yeter bana ama. Uzaklaş. Kankam sen onu alırsın. Ee, ama dost olmayı... Allah Allah. Sen şuna bak. Çıkar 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 çıkar. Ben aldım. Çıkar. Şirine. Şirin baba ne yapıyorsun? <laughs> Arkadaşlar. Ya şimdi beni bir sürü kişi anlamıyor ama. Aa ben nasıl öldüm lan? Arkadaşlar bak sizle konuşurken öldüm arkadaşlar. Bak, değerim bilin. Neyse en azından bir kupa kaybettik. Ya sezonun bitmesine arkadaşlar dokuz gün mü var? Evet dokuz gün var. dokuz günde umarım iki yüz seksen kupayı kasarım. Bununla bitmesine iki gün var. iki günde bayağı bir kasacağım arkadaşlar. Bu, bu aralar bayağı bir kasacağım. Çünkü kasmam lazım ve arkadaşlar bugün saat on altı sıfır sıfır civarlarında yayındayım. Bunu arkadaşlar siz yarın izliyorsunuz. Normalde yarın yayındayım ama bugün diyorum. Neden?
Peki. Şükür şükür. Oğlum sen benim canımı daha azalttın da ben daha fazla hasar veriyorum sana. <clears throat> Hayır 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 hayır. Oo. Abi sı- Aa! Nasıl? Nasıl abi ya? Ya yüksek elo'da oynamak ne kadar zormuş arkadaşlar. Hashtag ErtuğrulaUmutOl ya. Videonun başlığı vardı hashtag ErtuğrulaUmut olsa kusura bakmayın arkadaşlar tekrardan, yani ne diyeyim. Başlık bulamamışımdır arkadaşlar. Siz de her şeyi sorgulamayı bırakın artık, yeter. Yeter bu kadar. Uaaaa! Tamam tamam. Saçma salak bağırmayalım arkadaşlar. Dedi de misafir var. Şimdi odaya gelecekler. Şimdi baktım doktorlarla gelmiş arkadaşlar. Ah. Ah. Neyse çok yine çok boş yapıyorum abi. Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı unutmayın. Kanala like atmayı, abone olmayı unutmayın. Like şelalesi. Valis'in kayıp kardeşi olduğunu da nereden çıkardınız arkadaşlar? yedi kişi kaldı abi. Pusuyorum çünkü neden? Neden? Düşünün ölmeyeyim diye. Abi beyin bedava arkadaşlar. Beyin bedava. Like şelalesi. Ulti şelalesi. Şıkart şıkart. Ulti şelalesi arkadaşlar. Müge abla beni Vales abimle buluştur Müge abla. Kayıp kardeşim ben onun. Yıllar önce yıl bin dokuz yüz doksan sekiz doğduğum gibi kayboluyorum. Kimse yok etrafta, üç kişi var abi. <laughs> Öldüm zaten oğlum. Baksana arkadaşlar öldüm. Bir kere daha vursa direkt G G W P. Abi ikinci olayım en azından be. Çıkar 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 çıkar. Ah, ah. <laughs> Arkadaşlar ben ben ezik oyuncu olabilirim. Ben ezik oyuncu olabilirim. Ama olay olay bir şey de değil arkadaşlar. <laughs> Abi şaka bir yana ben ne oldu ya? Dün çok güzel oynuyordum. Dün arkadaşlar bir kastım elli kupa videodayken de. Burada hangi karakter var ki ya? Bir kendini belli etsene kınık. Abi isminizi neden Spike koyuyorsunuz? Şimdi şuradan da önüme çıkarsa altıma yapmak istemiyorum. Saatlerce bekledim ya. Oo, aa, aa, oo arkadaşlar. Yani reklamda o şampuan, deterjan reklamında oynadığımda nereden çıkardınız? Ultisi dolmuş ya Max Sena. Evet arkadaşlar botmuş, buradan bunu anladık. Max Sena karşım. Bot musun be karşım be?
Güzel abi, güzel. Biz iki tane kutu alasıya kadar ee, zaten beş kişi kaldı. Güzel abi. Kupa kaybetmiyoruz herhalde şu anda ölürsek. Ultisini bana atacağını düşünmüyorum abi. Ultisini evet ona atar mısın canım benim? Max'cığım benim. Gel gel bana kaç, bana kaç, aynen aynen. Ultimi doldurayım, bana atladığı zaman kendimi güvencede hissedeyim yani arkadaşlar. Ultimi doldurma şeyindeyim şu anda. Peşindeyim. Saatlerce bekledim yağmurun altın. Abi ultimi doldurayım ya. Sadece gelin hasar vuracağım bak sadece valla. Canınızı acıtmayacağım fazla. Canınızı fazla acı, acı, acı arkadaşlar, hashtag ErtuğrulaUmutOl. Hashtag ile beni He Aa! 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 Tamam aldım abi. Aldım mı? Almışımdır be. Alamamışım. Ultimi doldurmam lazım. Tamam canım dolsun arkadaşlar, alırım ben bunu bu arada. Ultimin de dolması lazım. Birazcık safe takılıyor bu agam. Hashtag ErtuğrulaUmutOl hashtag ile arkadaşlar. Saatlerce bekledim. Abi ha! Tamam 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 hey hey hey. Yeah arkadaşlar, yeah. Yeah, oh yeah. Abi ben altı yüz kupa olalım şu videoda ya. Yani arkadaşlar telefonla da Call of Duty Mobile'i seç sildim. Umarım video kaydedilir. Kaydedilmezse arkadaşlar ben ona gösteririm bak kim kim kaydetmiyormuş. Ee, yüz altmış bin hasar ver. altmış bin hasar veririz abi. Sen iste yeter. on yüz altmış bin puan hasar ver çift hesaplaşmada. Tek hesaplaşma görev de vardı. Onu yapmıştım önceki videoda. Ama kaydedilmedi arkadaşlar. Evet. Evet moralim çok düşük değil. Değil değil, ben neşeliyim arkadaşlar. Niye yeşiliyim? Niye neşeliyim arkadaşlar? Çünkü saatlerce bekledim yağmurun altında. Yağmurun altında. Evet umarım. Neydi onun ismi ya? Delimine'nin <laughs> kardeşi diye hatırlıyorum ama ismini unuttum arkadaşlar. Oo! Çok vurdu abi ya. Colt gerçekten güçlü bir çar arkadaşlar. Yani böyle elo elo diyorum abi ya. Wild Rift'i fazla oynamayın arkadaşlar. Aa, ultisi geldi. Aa! Ama neden? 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 Neden dostum, neden? Abi ağlayacağım ya. Ağlayacağım ya. Neden abi ben? Neden ben? Çıldırmalık video abi ya. Bu ne karşıyım?
Yeah, Dodge Master. Yeah, Dodge Master. Dodge Master. Dodge Master. Dodge Master. Mal gibi şimdi gideceğim arkadaşlar. Aa! Arkadaşlar kusura bakmayın bu kadar garip sesler için ama maalesef böyle arkadaşlar. Allah Allah, sen kimsin oğlum? Şunu ben alayım abi, güzel. Bu arada arkadaşlar kostüm güzel. Kostüm hakkında konuşmadık diyeceğim de kostüm zaten konuşulacak bir yanı yok. Güzel bir kostüm. Güzel. Yani kırk dokuz elmasa düşmüş arkadaşlar, seksen elmastan alabilirsiniz. Benim vardı elmasım elli altmış tane falan. Aldım arkadaşlar, siz de alabilirsiniz. Ya ilk başta ismini de değiştirmek istiyorum bir yerde ama şimdi ismini de değiştirmek istemiyorum, ne bileyim. Çok arada kaldın sen be. <laughs> Yeah, yeah boy. Oğlum hepimizin ultisi var. Sıçtın challenge. Aa! Hashtag ErtuğrulaUmutOl arkadaşlar. Dın dın, yo Fire X. Şunu öldürüp güzel aldım herhalde arkadaşlar, umarım. Ultimi de şimdi duvar açmak için falan kullanmayacağım. Aa! Bunun ıı, yıldız gücü varmış da arkadaşlar. Ben daha fazla hasar vuruyorum. bir ve bir girsek ben alırım. Ama gelmiyor, korkak. Korkak mısın lan? Ah! Abi arkadaşlar. Video hala like atmadıysanız arkadaşlar kusura bakmayın da size böyle bakıyorum ya, sadece boş boş bakıyorum ya. O iki kat altın etkinliği mi geldi? Ha, evet, iki kat jeton arkadaşlar, altın demişim, kusura bakmayın. elli tanesini kime vereyim? Ee, çok çok zor bir düşünce arkadaşlar. Hmm, koltuğum benim şimdi hmm, kime versem? Alt seviyede yedi olacak birisi var mı? Bu gel abi. Yani Rosa'ya falan verecektim de. Şimdi bunu da bir yükseltelim. Boğum nerede benim? dört yüz seksen gel abi gel. Hadi son maçımızda artık bir altı yüz kupa olalım arkadaşlar. Böyle uzun videoların devam etmesi için video like atıp kanala like şelalesi, abone şelalesi, her like bir T L arkadaşlar. Her like bir T L. YouTube'un bug'ını buldum. You Fire X by one. Ne yapan by one? Tamam. Aksesuarımızı boş yere harcama accepted. You Fire X. Abi TikTok çok izlemeyin arkadaşlar. TikTok yaralı bir şey değil. Aa!
And you laugh at me.
At at.
Hope for us because I believe the home was just you and me. I thought you were the one for me. That's why.